İşe mi?
Evet, sen de mi?
Yok, ben Süreyya dedemle kahve içeceğim. Oradan Yeşim'i alıp şirkete bırakırım. Sonra ben de giderim.
Oo Çınar Barutçu. Bakıyorum Süreyya Bey'le pek iyi anlaştınız. Ne bu canım böyle her gün her gün bir kahveler, muhabbetler, böyle bir aradan su sızmamalar falan ha?
Ya kızım seviyorum adamı. Yakında zaten damadı olacağım.
Oha!
Ne oha? Gönül mü eğlendiriyoruz biz? Yeter artık da evlenelim.
Yok yani tabii evlenin de ama ne zaman, nasıl, ne planı yaptın ki?
Plan milan yapmadım kızım. Gideceğim abime söyleyeceğim. O da he derse gideceğiz, isteyeceğiz Yeşim'i.
Ki demeyecek.
Vallahi ben de alırım Yeşim'i, basarım nikahı. Zaten Toprak abim de aynısını yaptı Leyla'ya.
Çınar Barutçu, sizi pek bir cesur gördüm ben. Hı?
Başka çare bırakmadılar kızım. Abimin rızasını beklersem yaşlanırım ben.
Yani mantıklı.
Bugün gider Süreyya Bey dedemle konuşurum. Ondan sonra Yalın'a söylerim istemeye geleceğiz diye. En son abime söyleyip emrivaki yapacağım. Ondan sonra gidip onlara bir şey söyler, benim işimi bozar.
Birini unutmadım mı ya?
Deniz mi? Deniz'e söylemeye gerek yok bence pek.
Onu demiyorum, başka birisi.
Kim?
Yani bir düşün ya, düşün düşün. Ben umutluyum var ya, bulacaksın vallahi. Ha?
Kim ya? Bir ipucu ver.
Canım yabancı değil.
Kim bu acaba ya? Sülalede adam kalmadı. Kim?
Ay! Öküz evlenmeye karar vermiş, gelini unutmuş. Yeşim diyorum, Yeşim, ona sormayacağım mı canım?
Nesini soracağım ya? Ne bakıyorsun kızım öyle? Yeşim beni seviyor, ben Yeşim'i seviyorum. Herkesin rızasını aldıktan sonra gideceğim Yeşim'e diyeceğim. Yeşim diyeceğim, ben seni seviyorum, ne zaman seni istemeye gelelim diyeceğim. O da diyecek ki şu gün gelin diyecek. Gideceğim Toprak abime söyleyeceğim. Toprak abimi alacağım, gideceğim Yeşim'i isteyeceğiz. Ondan sonra Yeşim tuzlu kahve yapacak. Verecek, içeceğim, alacağız, geleceğiz. Oldu bitti.
Abicim, senin evlenme teklifi denilen medeni davranış modelinden haberin yok mu canım?
He, sen onu söylüyorsun. Eski köye yeni adet getirme kızım. O hareket beni bozar. Diz çöküp evlenme mi teklif edeceğim ben? Olmaz.
Allah senin bu öküz halin de Yeşim'i bozar abicim. Sen evlenme teklifi etme de bak bakalım seninle evleniyor mu, evlenmiyor mu? Hı?
Evlenmez mi?
Vallahi benim tanıdığım Yeşim evlenmez. Yani senin bir şeyler yapman lazım. Böyle romantik şeyler yapman lazım.
O ne da küfür gibi. Öyle deme fındık.
Vallahi ben dedim. Sen bir düşün.
Ha, iş yerinde o herifle samimi olmak yok ona göre. Geçen sefer affettim, bu sefer alırım aklını. O arasa da aynen bu dediklerimi tane tane söyle. Akşam olunca da kuzu kuzu evine geleceksin. Hadi selametle.
Ay! Allah'ım adam her sabah her sabah aynı şeyi söylemekten bıkmadı yahu. Defne Barutçu, abinin önünde ilanı aşk edersen işte böyle olursun. Ben daha bir sene dinlerim ya bunu. Vallahi billah. Bildiğim bir sene dinlerim ben bunu yani.
Aa, Yalın, ay ne yapıyorsun?
Seni kaçırıyorum.
Ne? Nasıl yani? Baya baya kaçırıyor musun? Kız kaçırır gibi.
Hadi Defnem, arabamın terkisini atıp kaçıracağım seni.
Ay Yalın sen kesin delirdin.
Kalbimi kırıyorsun ama Laz kızı. Sen benim balkonumun altına gelip serenat yaptın zaman ben sana delirdim dedim mi?
Yüzüme vurup durmasana, zaten usanıyorum hala.
Var ya ben senin utanmanım. Hadi bin arabaya, bugün işe ekiyoruz.
Ne? Ay nasıl ekiyoruz ya?
Bayağı ekiyoruz.
Ay hayır, hayır canım. Hayır bir dakika, bir dakika. İşi falan ekemeyeceğim. Bir bırakır mısın?
Niye ekemezmişiz canım?
Ay, çünkü çok işim var Yalın. Bir de aşk meşk mevzularına kaptırdık, işi gücü salladık iyice. Ayrıca senin yüzünden dağıttığım programı da hala toplayabilmiş değilim. E bana öyle bakarak beni ikna edebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Tamam. Ben sana yardım ederim, yarın toparlarız, oldu mu?
Ya. Olmadı. Olmadı Yalın. Ben sorumlu bir çalışanım. Öyle patron sevgiden medet ummalar falan olmaz yani.
Hı. Tamam lan o zaman, toplantı yapıyoruz.
Ne?
Geç arabaya. İki kişilik çok gizli bir toplantı yapmamız gerekiyor. Ve bu bir emirdir Defne Barutçu.
Sen bana emir mi veriyorsun Yalın Aras?
Bakın Defne Hanım, zaten patronun aklını almak suçundan siciliniz yeterince kötü. Bir de buna patronun itaatsizliği eklemeyin. Toplantı yapacağız diyorsak toplantı yapacağız.
Ya sen delisin ya.
Delirtenin hiç suçu yok sanki. Bence sen hemen arabaya geç Defne.
Emredersin patron.
Hayda. Vah vah.
Hayırlı sabahlar Süreyya dedem.
Oo Çınar, hayırlı sabahlar oğlum. Erkencisin. Yeşim daha kalkmadı galiba.
Ben seni göreyim diye erken geldim.
Öyle mi? Otur. Ben Meftune'ye söyleyeyim bize bir kahve yapsın. Yahut sen kahvaltı yaptın mı?
Yok Süreyya dedem, sen otur şimdi, bir şey söyleme. Otur, ben kahvaltı yaptım. Kahveyi de Meftune ablaya birazdan söylerim. Ben seninle bir şey konuşmak için geldim buraya. Hazır cesaretimi toplamışken söyleyeyim de kurtulayım.
Hayırdır evladım? Söyle.
Dedem, Yeşim'le ben... Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Malum niyetim ciddi. Yok bey dedem, böyle olmadı. Ben baştan bir giriş yapayım sana. <clears throat> Şöyle ki ben Yeşim'le evlenmek istiyorum. Eğer senin de müsaaden varsa gelip yoluyla yordamıyla neyse isteyeceğiz.
Evladım, biraz erken değil mi?
Bey dedem değil de hakikaten değil. Hem bir haftadan beri hiç ayrılmadık. Hem birbirimize söz de verdik.
Çınar, evladım bak ben seni çok sevdim. Yeşim de seni seviyor. Yani haliyle müsaade etmeyecek halim yok tabii. Ama biraz vakit geçseydi. Hem Yeşim ne diyor bu çabuk evlenme işine?
Bilmem, sormadım ki.
Sormadan olur mu oğlum?
Niye? Olmaz mı?
Olmaz tabii. Git ona sor, teklif et.
Ya dedem, Defne de sabah aynısını söyledi ama ben senden beklemezdim.
Oğlum, bak ben rahmetli hanımıma yüzüğümü aldım. Gittim usulüyle izdivaç teklif ettim. Ya sen de Yeşim'e teklif et. Önce onun evetini al.
Ha, illa maymun olacağız.
Evladım, biz maymun mu olduk?
Yok dedem, estağfurullah, öyle demek istemedim ben. Lafım meclisten dışarı.
Yeşim'e vereceğin yüzük benden. Yani belki teamüllere pek uygun değil ama herkesin dedesinin zanaatı da bu değil. Nişan yüzüğünüzün tasarımını ben yapmak isterim. Tabii senin için bir mahsur yoksa.
Olur mu dedem, ne mahsuru, onur duyarım. O zaman şimdilik bu aramızda kalsın. Yeşim'e ben sürpriz yapayım madem.
Yapma hadi.
Ay.
Efendim Güneş.
Günaydın Yeşim Hanım.
Günaydın canım, söyle.
Yeşim Hanım, Aras Teknoloji'nin yıllık geleneksel barbekü partisi için organizasyon şirketi sizi bekliyor bu sabah. Mezeleri seçecektiniz, unutmayın diye aradım.
Ay ne iyi ettin Güneşciğim. Vallahi ben onları unutmuştum ha. Tamam şimdi işe geçerken uğrarım ben. Sağ ol hayatım. Bu arada müşterilere davetiyelerini gönderdin değil mi?
Gönderdim Yeşim Hanım. Organizasyon şirketini de arayıp geleceğinizi haber veriyorum şimdi.
Tamam canım, bye bye.
Yeşim, barbekü partisi için mezeleri seçtin mi kuzucuğum?
Ay yok şimdi gideceğim işte organizasyon şirketini seçeceğim.
Oh tamam. Ben de dedim ki şimdi bu kuzum aşıktır, unutur dedim, unutmamışsın. Aferin sana.
Ay yok. Unutur muyum hiç? Ya, hiç de unutmadım ya. <laughs>
Meftun abla, bir kahvem var mı?
Canım.
İçeyim de ayılayım, işe gideyim.
Olmaz mı kuzucuğum? Hemen.
Yeşim, bugün Sağlık Bakanlığı yeni dönem bütçesini göndereceksin ha. Öyle aşka meşke dalıp falan unutma sakın.
Unutmam canım. Unutmam.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi? Ne dedim ben?
Allah Allah. Bunlar da bana iyice aptal aşık muamelesi yapmaya başladılar. Hayır tamam aşığım ama aklım da gayet başımda yani. Tamam öyle Çınar'ı görünce dünya falan unutmuyorum. Oy. Ay. Günaydın mesajını yine kendi getirmiş romantik öküzüm. Ay bunlar da iyice kanka oldular ha. Çok tatlısınız çok. Yerim, yerim.
Ya ben ne anlarım dedem ya. Sen yaparsın işte. <clears throat> Süreyya Bey dedeciğim, bir ara kaptanlık maceralarımıza kapıştırırız.
Ya senin gibi doğuştan gemici bir kaptanla benim kaptanlık maceralarım nasıl kapışsın?
Çınar? Aa, sen kaptan mısın?
Aa Yeşim, günaydın.
Oo, günaydın canım, otur otur. Ay sen kaptansın yani şimdi öyle mi? Dedem bunu biliyor. Ben bilmiyorum.
Ya şimdi bizim de ailede denizci olunca Süreyya Bey dedemle öyle konuştuk, sohbet açıldı işte.
Dedemin de teknesi var, söylemiştir.
Biliyorum biliyorum, bahsetti. Marinada kızağa bağlamışsınız. Ama hiç ilgilenmiyormuşsunuz.
Ne yapayım ya? Çok zor tekneyle ilgilenmek. Abimle denizde ilgilenmedikten sonra ben... Oho!
Bizimkilerde iş yok. Deniz malum gecelerden hevesini alamadı. Yalın dağı sever, ormanı sever. Tekneye sığmaz, sıkılır.
Malum ben de yaşlanınca böyle hasret kaldık denize, tekneye.
E o zaman ne duruyoruz? Haydin gidelim.
Oğlum emrivaki yapmış gibi olmayalım yani. Senin işin gücün vardır sonra.
Yok dedem yok. Erteleyemeyeceğim hiçbir işim yok. Denizi özledim dedin, bitti. Teknenin bakımları tamam mı? Sefere çıkabilecek halde mi?
Tabii tabii yani böyle her an seyre çıkacak şekilde bekletiyorlar.
E o zaman tamam. Kalkın hadi gidelim. Yeşim biz gidiyoruz. Sen geliyor musun yoksa bir işin var mı?
Ha?
Bir işim var mı? Bir düşüneyim. Yok, hiçbir işim yok. <laughs> Geliyorum tabii.
Güzel.
Gelmez miyim?
Hadi o zaman.
Bensiz olur mu ya? Ay.
Ya Yalın burası çok güzelmiş. Bayıldım. Da ne yapacağız biz burada? Böyle ağaçların arasında birbirimizi kovalayıp C mi yapacağız? <laughs>
Komik misin sen şimdi, ne? İstediğin buysa kovalarım tabii de aç bir ilaç olmaz.
Peki ne yiyeceğiz biz burada canım? Hı? Çam kozalağı mı?
Laf soktuğun için utanacaksın Laz kızı.
Hı.
Meftun ablaya yiyecek bir şeyler hazırlattım.
<gasps> Vallahi de.
Vallahi.
Ay Yalın ya böyle senin gibi bir kalasın içinden böyle bir sevgili çıktı ya. Acaba ben sana artık kalas demesem böyle ahşap falan mı desem ha?
Defne.
Ya niye kızıyorsun ki? Yalan mı yani? Sen de böyle bir kendini cilalanmış, bir yontulmuş, hatta böyle oymalı oymalı hissetmiyor musun?
Ilıdım falan sanıyorsan hiç heveslenme Laz kızı.
Hı.
Ben hala gayet küçüğüm, tamam mı Defne Barutçu? Ay Meftune abla başına piknik sepeti kadar. Defne. Defne gülme. Defne dedim.
<laughs> Ya o... Oha. Vazgeçtim, hala kalassın.
Sus da taşı. Benim o janjanlı şeyi taşımama imkan ve ihtimal yok.
Ya Yalın saçmalama. Ya ben bunu nasıl taşıyayım? Vallahi bana bunu taşıttığın için odun cehenneminde yanacaksın ha, ben sana söyleyeyim. Ya şunu şöyle nasıl ne yapıyor? Ay. Ne oldu şimdi? Hı? Böyle bana taşıtmış olmuyor musun? Yine ben taşıyorum. Vallahi bir tek görüntüyü kurtarıyorsun ha. Böyle beni yürütmediğin için romantik falan gibi görünebilirsin ama bildiğin romantiksin canım. Ya Yalın, ya Yalın dedim, kolum koptu. Bak düşüreceğim. Vallahi düşüreceğim. Ya Yalın.
Çay koy çay.
Termos senin tarafına canım, sen koysana.
Ha. Artık senin tarafında.
Aa bak yine senin tarafına geçti, görüyor musun?
Bu hareketlerinizi hiç tasvip etmiyorum Defne Hanım. Unutmayın ki bu bir toplantı ve patronunuza hemen çay koymazsanız bunun bir bedeli olur.
Ne olur? Kalas patronum beni kovar mı?
Olaya çok dar bir açıdan bakıyorsunuz Defne Hanım. Olaya dar bir açıdan bakmayın. Öperim.
<clears throat> Aa! Canım bir çayın lafı mı olur? Sevgili patroncuğum aşk olsun yani. Siz isteyin yeter ki.
Bu örnek davranışlarınızı kutluyor, devamını diliyorum Defne Hanım.
Örnek davranış demişken. Ben diyorum ki önümüzdeki hafta sonu çalışsak mı? Yani malumunuzdur sayenizde işleri bayağı bir salladık. Yani böyle fazla mesai yapıp telafi mi etsek ha?
Hafta sonu olmaz çünkü Aras Teknoloji'nin hafta sonu mangal partisi var.
Ha doğru ya.
Defne, bu mangal partisine müşterileri çağırıyoruz ya.
Hı hı.
Haliyle sizinkileri de çağıracağız yani.
Hı hı.
Acaba diyorum ben, önceden Toprak abinle konuşsam da orada hiç böyle kaç göç olayları olmadan böyle rahat rahat takılsak mı? He?
Mükemmel. Yani hiç bekleme. Ya hemen konuş. Hatta ben diyorum ki Çınar abimle bir olup beni süründürdüğünüz gibi Toprak abimle de aynı oyunu mu oynasanız? Gerçi Toprak abim Rus ruleti oynamayı tercih eder ama neyse. Ama ne gam, biz hissettiklerimizin arkasında dimdik duruyoruz. Sonunda tek kurşunla yere yıkılacak olsak bile. Çünkü aksi halde sevgilimiz bizi terk ediyor.
He. Laf mı soktun sen bana?
Hissettin mi?
Toprak abine söyleyip de korktuğun hiçbir şey kalmadığında benim de sana yedireceğim laflar olacak elbet. Dur sen Laz kızı, dur.
Ay, yalan. Yaptın mı? Heh, yoksa Toprak abime de söylediğinde yine beni mi kandırıyorsun ha?
He Defnem, söyledim. Hatta şu anda tam arkanda duruyor. Gel buraya korkak cadı, gel.
Ben korkak falan değilim bir kere, tamam mı? Ben Çınar Barutçu'nun karşısında sana aşkını ilan etmiş bir kızım. Ve sen de Çınar Barutçu'nun karşısında beni öpüp sağ kalınca iyice abartan uyuz cesur yüreksin. Hatta ve hatta o kadar abarttın ki Toprak abime bile söylemeye karar verdin.
Defne.
Ne?
Bundan sonra seni öperek susturacağım.
Ha?
Sana bir hafta süre. Kendini alıştır. Sonra ben Toprak abinin karşısına çıkıyorum ve söylüyorum.
Bir hafta çok az. Bir ay olsa.
2 hafta.
3.
2 Defne. Pazarlık bitti.
İyi be. Ne diyeceksin abime?
Ne diyeyim?
Aman! Bu kız beni seviyor de gitsin.
Beni öldürüyor da diyeyim.
Bunları daha sık yapmamız lazım. Muhteşem bir gündü.
Ne bakıyorsunuz böyle be?
Tekne keyfi iyiydi herhalde.
Çok iyiydi. <laughs> Ay, deniz sefası yaptık resmen ya.
Sağlık Bakanlığı son dönem bütçeleri de tekne sefasından dolayı gönderilemedi herhalde.
Herhalde barbekü partisi için organizasyon şirketine de gidilmedi.
Ay ben unuttum onları ya. Hay Allah.
Üstüne gitmeyin kızımın. Ara sıra olur öyle şey. Yarın hepsini halleder. Gel sen benim cici kızım.
Oho!
Asıl sana da oho! Aşk meşk muhabbetlerinden iyice saldın işleri Yalın Aras.
Tamam lan tamam. Yarın bitireceğiz Defne ile Barutçu'nun kullanıcı arayüzünü.
Aman gerek kalmadı ona. Damla halledecek zaten.
Defne Hanım patronla geçsin, ben onun işini yapayım. Ay hayır, niye atlıyorsan ben yaparım diye. Denizde madalya taktı sanki.
Selam tatlım.
Selam aşkım. Ne yaptın bugün?
Alışveriş.
Hangi parayla aldın bunları anne?
Ah, böyle sıkıcı ayrıntıları konuşmayalım şimdi. Bak şimdi, ben bugün bütün gün ne yaptım biliyor musun? Oturdum, Deniz Aras'la evlenmen için çok ince bir plan yaptım. Her detayı da düşündüm.
En uzun ilişkisi 6 ay sürmüş birinden evlilik tavsiyesi almayacağım anne.
Sürdürmek konusunda iyi değilim belki ama tavlamak benim olayım bebek. Sen de biliyorsun.
Anne, bir kere de anne gibi olsan ölür müsün?
Nasıl yani?
Ne bileyim, yemek yap, ortalığı topla, para kazan, şefkat göster. En azından kızınla tavlamak benim olayım bebek deme Allah aşkına ya.
Senin için alışveriş yapmış olmam annelik sayılmaz mı?
Bunları benim için mi aldın?
Hepsini. Kendime bir iğne bile almadım.
İyi de benim bir sürü kıyafetim var zaten.
Onların hepsi çöpe gidiyor bebeğim. Artık Deniz Aras'ın karşısında yepyeni bir Damla Başar var. Alıştığı kızlardan farklı bir Damla. Tam evlenmelik, masum bir Damla.
Anne, Deniz Aras'ı fazla hafife almıyor musun? Zeka seviyesi 1 milyon falan.
Bir elbiseye kanar mı sence?
Aa, asıl sen anneni hafife alıyorsun bebeğim. Hem tek değişiklik elbiseler değil ki. Seni sihirli değneğimle baştan yaratacağım.
Annem, benden Cinderella falan olmaz. Senden de iyilik perisi hiç olmaz. Biz bu işten vaz mı geçsek?
Vazgeçmek yok. Deniz Aras bizim tek kurtuluşumuz. Sen de onun iyilik perisi olacaksın.
Nasıl yani?
Otur anlatacağım. Bu arada kredi kartının limiti kalmadı, haberin olsun.
Anne inanmıyorum ya. Kredi kartımı mı kullandın? Ya öf anne ya. Vallahi öf, billahi öf anne ya.
Ah, anneye öf deme, otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.